Bu arada şeyi yendim. Kendi takımım Muz PC'yi Poco'yla 4-2. Ama o da beni 3 kere yendi.
Milamo'yu ile yensen ne?
<laughs>
Çakala bak.
Ben 20 kere yenilmiştim. Kazanana kadar.
Aa, hiç. Hiç yani öyle bir ihtimal olduğunu.
Çok güzel.
Yürü be. <laughs>
Top orada bile değildi. Çok uyuz ya.
Bendesin kardeş. Kaleye.
Kalecileri gelmiş. Vur. Vur vur. Vur oğlum.
Lan.
Hadi be. Ha, Allah.
Onlar da mal. Onlar da mal. Koş koş koş.
Biz daha mal. Onlardan <laughs> dövdü beni ya. F'ye bastım. Atana kadar dövdü beni. F'yi spamlaydım bir de orada. Ben olsam dövemezdim mesela. Ben çok spamladım öyle.
Bak bak bak. Yemlemeye çalışıyor ama. İşte.
Böyle koyalım.
İyi kaleden çıktık.
Kaleci.
Yuh lan, onu da yediniz ya.
<laughs> Neyse çok uzun süre durmadım kalede. Palamut'a bak. Palamut. Evet o saçmalığı bir kere Palamut'un en iyi önemli olmuyor.
Lan.
O neydi lan? Kime pas attı o orada?
Geç geç ye ye. Onur abi ye.
Hadi ya.
Ver ver bak o kayacak.
Ay çok güzel.
Ha. Oo güzel. Onur boşta. Benim staminam yok.
Geç ortaya. <laughs> Adam oyundan kaçtı.
Son elimizi niye sabote ediyorsun kardeşim?
O zaman son el olmaz bu ya.
Bilgisayarda yer kalmadı valla. Artık
Videosuz oynarız ya, bir şey olmaz.
olmaz. O zaman en güzel maçlar oluyor. Pozisyonlar oluyor. Daha da kahroluyor.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Şuraya bak, şuraya bak.
Biz bir kere Nekketsu Fight oynadık arkadaşlar işte. Bana dedi ki bunun kaydını alma. Öyle komik olaylar oldu ki orada. Ulan dedim kaydı alsaydık öyle olmaz yani.
Aldım.
Al yapıştır hadi. Tamam.
Ha geldi geldi güzel.
Boşa çıkın.
<chuckles> El.
<laughs> Ben bir an şey bekledim ha. Dedim tamam Onur şeyi bırakmıştır artık.
Ben de bıraktım artık.
Gelince <laughs> ıskalar, gelince ıskalar dedim.
Yana oyna.
Ver bir blade atayım şöyle.
Adam bağlandı da hala oyuna gelemedi ha. Bak düşüyor gene. Çok güzel.
Benim bildiğim Blade bu değil ama olsun.
Epic Blade bu.
<chuckles>
Bak. Kaleciyi yatırırım mı?
Palamutlar.
Güzel güzel güzel.
Palamutlar atlıyor.
Hayat kısa. Kaleci uçuyor. Ben de o.
Nasıl çaldım ama?
Yalnız gole nasıl susamışız? Kaleci ne yapıyorsun kaleci?
Bak bak bak. <laughs>
İkimiz değiliz sadece.
Hemen süper pozisyonda sevindi adam. O pozisyonu da koymazsın ha gol sevinci olarak.
Heh, gene kaledeyim.
Nereye gidiyorsun lan? Amerika'nın o tarafındaki eyaletlerde yaşayan. Al bunu.
Hadi bakayım bomboş. Diyeceğim de. Hadi Yücel. Bir vursan gol.
Ben abi yok.
Tükürsen gol.
Aha.
Yok. Ha bak sen de attın.
Hakikaten ha, ben de beleş gol attım. İnanamıyorum.
<laughs> Ha geliyor.
Adam da oyundan öykü.
İşte. Onun üstüne Allah! <laughs> Bu gol çok güzel oldu bak. Bu gol kesinlikle şortluk bir gol oldu.
Herkes nasıl saldırıyor.
<laughs> Adam da korkmuş.
Adamın üstüne atlamış.
Aa, aa.
<laughs> Çok iyiydi ya. Onu bir de <laughs> benim bakış açımdan gösterseydi var ya çok. <laughs>
Üç kişi adamın üstüne atladık. <laughs> Yücel uçtu
Bu final maçı için güzel bir şeydi.
diyorsun.
Aynen. Finali böyle bitirelim.
Tamam, L'ye basmıyorum. Ha, Master 2 olmuşum, güzel.
Güzel güzel.